Kaan'ın sesini duydum sanki.
Kaan'la konuşuyordum ya.
Altında.
Helal
Oğlum mal mı bunlar?
Ne diyor?
Ne bileyim lan.
Ne yapıyor? Adam orada telefonla konuşurken iki tane vurdu.
Ya Anıl abi sen de her kılıç aldığımda adamlar mal falan diyorsun ya.
Mal da ama o nereye bakıyor?
Ne yapıyorlar baksana. Hiçbir yere bakmıyorlar. CT bakmıyor, main bakmıyor.
<laughs> Gerizekalılar. Panik yaptılar herhalde.
Gerçekten girecek mi oraya onlar gerçekten ya?
Sağda 88.
Vur oğlum Efe Yusuf düştü.
Oğlum bizde de USB var Baki.
Ergun abi düşmüş.
<laughs> Bu takımın problemleri var.
Abi ben Kaan'a bakmam lazım bir.
Hazır.
A'dalar ya.
Ben iki vurdum, Kaan'a bakmaya gidiyorum.
Ben öldüm mü lan? Tamam.
Daha yakına bakacağım.
Main'i kesiyorum.
Bakamıyor.
Arkalıyorum.
Dur abi öleceksin, dikkat et.
Bekle.
Main mi? Main'i vurdum.
Sol yakın yok.
Lan.
Geldim arkadaşlar.
Smoke'a bakıyorum. Abi bekle Anıl abi. Dur bekle, geliyorum.
İçeride değil mi oğlum bu çocuk? Şak şak patlatıyor orada.
Entry alacak. Entry alacak abi.
Baki şuraya otur bak abicim, öğreteyim sana oyunu. Gel buraya otur, tamam mı? Sadece otur.
Oturmama gerek yok, ben vuruyorum zaten direkt. Kral. Anladın mı? Okey. Kıpız.
Mid gap he.
Anladım abi. Abi bak Anıl abi. Tam harita baktım adam çıktı. <laughs> Ölüyordum.
Burada Kepo'yu vurdular, geri gittiler.
120.
Sal oraya Baki.
Saldım.
Mid koşuyor.
Buraya mı koşuyor?
Geleyim yardım abi sana.
Hmm.
Buraya koşmuyor oğlum. Şeye koşuyor. Abi geldim ben sana yardıma bu arada, haberin olsun.
Yoru 10 EP.
Arka geliyorum Baki, ölme.
Adam arka geldi
Ananı satayım.
Ha!
zaten ya.
Birden o da seni gördü bence.
Ya Yusuf'un şu lörtleri beni bitiriyor ya.
Yok.
Birbirinizi gördünüz.
Görmedi abi. Ona bakmadı bir adam.
Ya Yoru koşuyordu, birden geri yürüdü ya.
Ya
1 EP, 1 EP, 1 EP.
atmadı, geriden attı o tepeyi.
Yarıla bence.
Ay ananı sikeyim.
Atmadı oğlum. Flash'ı geriden attı adam.
Oğlum flash'ı oradan attı. Flash'ı
Lan flash'ı
Enti enti.
da buradan duydum.
arkandan attı. Arkandan attı flash'ı.
Onu algılayamadım.
Arkadan attı flash'ı dedim sana. Ya mal bu çocuk ya.
Baka, baka yok.
Ya sus lan. Ananı satayım, multi falan attı. Bak teksin. Geldim. Sen neyim?
Nerede lan?
Ultim var la benim.
Körüm.
Diğer taraftan geldi Yusuf. Bir şey yap artık ya. Abi göte bala burada evet. Kaçıyor orada gördün. Ya kilik atmaya çalışıyor bir.
Ah dönüyordum ona.
Ayakta
Nice. Hayır hayır hayır, kaldırma kaldırma abi, kaldırma.
Niye heyecanlandın oğlum bu kadar?
Hayır kaldırırsan.
My bad ya, my bad ya.
A girmişler oğlum.
Ya sikiyim, her yerde adam var amına koyayım ya.
Nasıl vuramadım onu? Yusuf'a yazar ya.
Ananı satayım
Arkamdayım
Yusuf götten
smoke'tan.
lan abi.
yiyordun.
Şuraya. Şuraya bakıyorum abi.
Bekle Yusuf.
Abi ulti atma.
At abi. Bir daha bakıyorum, buraya bakıyorum.
Sağ yakın CT, sağ yakın CT, side tek, side tek, side tek.
Solda solda geldi.
Sol geldi.
Ya bana nasıl çevirdi?
O ne la?
Net Anıl abi yazar.
Arka arka yedik ya.
Mid geliyor, mid geliyor Anıl önünde. Ya yanıcı atacaktım.
Sağda mı solda mı?
AP varmış. Soldaydı.
Ya bir saattir shift gidiyorum ya.
B gelirlerse götlerini.
Bir saattir teşekkür ederim. Ben gelmesem kimse gelmeyecek.
Burada iki kişi var. Bir tane daha. 2 2 2 2 2. Klon içeride ha.
TP'lendi. Nereye TP'lendi o bir?
Açtı la o.
Vurdu beni ya.
Ya 112 öl amına ya. Kapı ağzındayım, direkt kaldırırsınız ya.
CT'de.
CT'ye gitti o da.
Klon o ya.
Oy, CR, Brom.
Her gün kill aldıkça ben de alacağım.
<laughs> Benim bir
Hı.
Var var, asistçi olsa tam oluyor.
eksi.
Ölümleriniz nasıl aynı lan? Her gün kaç el yoktu?
Amına koyayım. Kepo vurma bu el. Mid kalaba. Short'a dikkat.
Sağda. Oğuz abi sağ yakın bitti. Şurada.
İki kişi var lan.
Baki hadi. Iy. Iy.
Şunu vur artık mikrop.
<laughs>
Ya abi adamlar bir acı çektirin benim.
Spike mid'de abi, satmayın. Neon mid gelir, arkanız gelir, arkanız gelir Neon. Her yer gelir.
Ah lan.
Abi.
NT.
Abi bunlar çok kötü oynuyor ya.
<laughs> Evet abi.
Vallahi çok kötü oynadıkları için ben vuramıyorum.
Vur ama.
Video.
Yani her el B'ye gelmezsiniz.
Aferin oğlum.
Beni sinirlendirmeyin abi yani.
Yanıyorum.
Ben yap.
Kayda geride o adam gibi.
Burada. Help me.
Giremiyorum işte.
Ölüyorum.
Sağda sağda.
Sağda sağda sağda. Karşıdaki yok.
Ha.
Mermi dayanmaz.
Abi midi saldırdınız bana.
Siktir edin aynen.
Mid açıldı şimdi ha.
Vururuz.
Burada açılmış harbiden.
Dinkli galiba.
Burada burada. Sağ yakın sağ yakın. Oğuz abi. Nereye gidiyorsun?
Ay aman. Solda da varmış yakın.
Maçtan çok sıkıldım.
Lan adam vuruyordum arkadaki öldü. Gel benimle gel benimle.
Bir tane daha mı var lan?
Var bir tane daha. Sağ. Evet.
Ölmüyor kanka 31.
Ananı satayım. Sağ tık atıyor.
Yusuf demiyorum Yusuf.
Biri de arkanızdan geliyordu.
Vur onu hallet. Bak o çocuk sağ tık atacak.
Ah.
90 vurdum nasıl ölmedi kafasına gitmedi. Oyun bitsin sana küfür edeceğim bekle.
Bak abi. 40 saniye var şimdi. Radiant nasıl düşünmez?
Ana sen biliyor musun? Biz 30 saniye bekleyeceğiz yine kaybedeceğiz.
Bekleyeceğiz ki adam düşünsün. Bak bir daha buraya oynayacağım.
Hı. Adamın psikolojisini bozuyor.
Evet.
Oha beyne bak.
Adamı şöyle eli tutuyor yani şu an. Abi ne yapsam şu an? Ama sağ tık atarsa ölürüm.
Oğlum ikisi de site'da yatıyor seni bekliyor lan.
Biri B'de biri A'da.
Dönemem muhtemelen de.
Aynen öyle.
Bak sağ kulağına vurdum bu arada onu.
Lan yok.
Sola attım smoke. Short var.
Senleyim Baki. Sol yakın Baki.
Ah lan buz olmasa kafasına atıyordum onun.
Geldi Baki. Baki o sağda bir tane daha.
Sarsın.
Baki flash'a dikkat et.
Het yedi het.
O da orada bir tane daha.
Headshot yedi.
Nice.
Çık arkandayım. Sağda.
Canım yok. Silah kaybetmek
Bana
Biz bu oyun.
istemiyorum ya.
Abi Ergün abi çok kötü baitlendi ya. Ben bir şey demek istemiyorum ama.
yardıma geldim ölmesin diye beraber bekleyek diye.
<laughs> Yani ha, evet.
Ölmedim işte. Yardımın başarılı.
5 yıl oldu abi.
Gözüm özü yamuk. <laughs> Gözü yamuk ama. Oy. Hile.
Geliyor ara geliyor.
Yakına bakıyorum.
Burada işaretli. Oğlum siz nereye gittiniz? Ben nereye gittim lan?
Körüm.
Dönüyorlar la, dönüyorlar. CT tarafı.
Bir kişi oğlum, bir kişi o, bir kişi.
Oyun bitti abi.
Ya ben vurdum.
Benim Guardian Plays'ler nasıldı ya? O neydi öyle? Bir tane daha Guardian vurdu.
Yok burada bebe.
Burada burada ben de.
Lan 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 lan. Amına koyayım. Timing'e bak.
Oğlum bomba ne arıyor orada?
Ya.
A'ya da
Evet bomba çözüyor.
Oğlum oraya niye bomba kuruyorsunuz? Senin ben kafana sokayım ya.
Abi takım report ya.
abi böyle bir kill dokluk olamaz ya.
Biri CT'de.
Baba baba Yusuf'a bak, Yusuf'a.
O da orada.
Görüyor musun nasıl kill'e gidiyor fark ettin mi?
<laughs>
Adam
Zıplaya zıplaya gidiyor bir de.
Bize.
ya.
Yalan yok yani. Baiter'ını görmedim.
Abi sen de gitme de sen.
Yanıyor buraya, yanıyor.
Şimdi
O sağ tık nasıl gitmedi yakından ya? Bir
Görüm.
koş, koş.
İçeri kapatıyor burada.
Ha.
Yusuf koş, Yusuf koş.
Yanıyor.
Tam ne yapıyor?
bir dakika
Ergün abi şimdi Baki niye seni beklemiyor biliyor musun?
döneceğim. Niye?
Abisisin çünkü.
Niye oğlum?
AFK değil, yalan atıyorlar.
<laughs>
Yalan atıyorlar.
Baiter'ın bak şey mi olur? Abisi mi olur?
<laughs>
İki de adam var.
Ne yapıyorsunuz ama?
Abi heal, abi.
Oğlum siz nasıl geçtiniz lan?
Abi Yusuf'a baksana nasıl gidiyor abi, baba gördün mü?
Smoke da önünde ha. <laughs> Oğlum 30'a tamamlasaydım ya.
Yusuf'a baksana nasıl koyuyor. O kadar var.
Eko değiller oğlum ne
Üste biri de üste üste Ergün.
Hmm.
Biri üstte biri alt.
Üstüme baksana.
Bu kadar savaş uçakları.
Ya.
Abi şuraya kadar koşan kim ya?
Bir tek weak kaldı.
Canavar bozdu işi ya.
Bilmiyorum ki. Canaver.
O şey KeNiBrom.
Harbi canaver bozdu.
Allah Allah. Abi şöyle şeyler yapmayın ya.
Aa, number number.
Abi ama şimdi mesela YouTube'a video atarken ne 29 kill aldım mı yazacağım?
Oo.
Hiç olmazsa bir 30-31
Hı?
<laughs>
atayım ya.
<laughs> Laflara karşı.
Arada da şeyi hatırlatıyor rakamı.
Oğlum bu maçı YouTube'a atarsan seni
Haksız mıyım?
<coughs> Beni de.
Yalova'ya gelirim ha.
<laughs> Abi görüşemiyorduk uzun zamandır, atayım o zaman.
Ya kır şunu ya.
Hayır abi yol var yol var.
Gelmez.
Baki senle oraya oynuyoruz.
Aman abi bait yedik.
Lan sola niye bakmadınız? <laughs>
Ya sen.
Gördüm de dash atmasaydın oraya keşke ya.
Oğlum adam ısırdı. Şeyi ısırdı.
O neydi?
Oy.
Var var, mermi var.
O neydi?
4 tane mermi var.
Hangi birine döneyim ki amına koyayım?
Şu sağ tarafa doğru oynamayak ya. Sola oyna belki. Açalım şuradan da. Wall çekme orada abi. Bekle oraya koyma. Tamam koy.
Sağ çekildi.
Abi kanka ya.
Ananı beni kır, beni kır, beni kır. Abi beni kır.
Zor olsun çocuğu. Hil var mı?
Attım ya.
Orada geçti, sola geçti.
İkisi de burada ya.
Abi.
Oo, bu Anıl abi sattı abi. Çok büyük sattı. Odin oynuyor adam, dikkat edin.
Onu bir sıkıştırsana.
Sadece.
Yakın sağ, yakın sağ. Solda var.
Oğuz abi ultin var.
Hil var mı?
Gel
Gel kaldır
Beni kaldır.
arkaya arka.
bunu.
Geçeceğim.
Yusuf aldırsana. Yusuf aldırsana arkaya. Arkada Gekko var.
Ya Odin burada ya.
Haber abi sağında, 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 arkanda.
Kaldır abi.
Arkanda abi. Ha.
Kaldır abi, direkt bas.
Oğlum.
Abi.
Karşıda Odin var. Helal, içeride o da.
Baki aldır. Aldır maçı içeride. Volum var.
Aldım ne? Ben bıraktım AFK'yı.
<laughs>
<laughs> Oğlum oynayın şunu, oynayın şunu. Ya
Abi neredesin abi? Oğuz abi sattı beni ya.
Ne oldu oğlum orada, muhabbet ne?
Dedim aldır Baki dedim bu maçı.
üzdü üzdü çocuğu Yusuf.
Oğuz abi küstü.
Küstü amına.
<laughs> Ben abi.
Ya oğlum
Ne güzel 2 kill almışım, adamı canlandırmışım, moda girmişim.
attı ya.
Ayıp.
O değil abi, rank düşeceğim.
Olur. Tamam.
<laughs>
<laughs> Maçı sattık oğlum ya.
<laughs>
Şu maç nasıl böyle oldu ya?
Abi her şey şeyde başladı.
Tamam.
Biz bunları nasıl 6 el verdik dedin ya, orada başladı.
Ama A'da 3 kişiler zaten. B girerse nasıl alacağız geri?
Oğlum ona pik atmamam lazım. Geri bir yere ışınlamış.
Geri geldi.
Girdi girdi be.
Oha, B'ye girdi.
B.
Abi midden çıkacak o çocuk. Ses verdi mi? İşte işte.
Solda sağımdan vurdu biri.
Bu nasıl bir kaldı sen?
İçeride lan, içeride. Kuryenin içinde.
Ya 2 saat bakıyorum çıkmıyor hep.
O da orada.
O da orada lan.
Helal lan.
Helal.
Ya! Dayı.
<laughs>
<laughs> Nasıl tepki vereceğimi şaşırdım.
Neyse bu maçı YouTube'a at ama şey beni Yusuf oynuyor diye şey yap.
<laughs>
Eleme.
Olurlar.
Anda olabilir. O bir can. Solundayım lan. Ha, orada da varmış tamam.
Beni kaldırma ya.
Kaldır
Beni
Kaldır kaldır
kaldır.
kaldırma.
abi kaldır.
Fark etmez fark etmez.
Sattım ama.
Gel Yusuf.
Kafamı karıştırdım ya.
10 saniye.
Kafamı sikeyim.
Arkana bakacağım.
Biri B oyuncusu, biri midde oynuyordu.
Bir City'den koşuyordu lan herhalde.
Geldi CT geldi. CT gelmiş bile oğlum
Ben sattım.
Ananı.
adam.
Ben sattım.
<laughs>
Gördüğünü kaldır kanka direkt. Ne bilmiyorum.
Ben oradayım dedim. Ergün dedi beni kaldırma dedi. Kafamı sikeyim.
Ve Ergün'ün orada olduğunu bilmiyordum. Gördüğünde kaldır direkt dedim zaten.
Ben Heaven gelebilir.
Gelmiş gelmiş olacak.
Tamam main bende.
Ya amına koyayım ya.
Main bende.
Mal gibi oynadım.
Arkana bak Oğuz abi sen, main bende.
Yukarıda biri.
Bunu vurman lazım.
Bir canı var Yusuf onun.
120, 120.
Ananı sikeyim ya.
Ya.
93 bu arada.
Ben sattım
Bela.
Clove.
ya.
Mid'de biri.
Ya orası site 1'dir yani.
Ya kulübenin arkasında bekliyor, altında. Nice.
Yusuf gir direkt geliyoruz. Safe kalsana.
Orba alayım.
Geldim Yusuf. Neresi?
Mid tarafı.
Orayı kapadım.
Backside o çocuk muhtemelen. Backside'e dikkat et.
Backside.
Öldü.
Öyle.
Nice lan.
Ergün nerede Ergün?
Aldı usta.
Bu A'daydı.
Ben nasıl vuramıyorum? Bir can, bir can, bir can.
Demeyelim kanka.
Yok yok bir can abi bir can.
Bekleyelim.
Tamam.
Geçiyor da.
Cross'lu kal Baki bana.
Geçti geçti short. Git Ergün sen.
Döndüm ben.
Kalabalık.
Ama sen mide bırakma usta.
Körüm Baki.
Gitmeyin.
Bekle.
Smoke Baki 2 2. Bir tane daha. Nice. Nice.
Hemen.
Çözdük.
Oğlum haritada yeri bulamadım.
Hayırdır lan?
Kendimi attım amına koyayım.
Ama o Elo Tank olan da benim işime yarıyor aslında.
<laughs>
Kaldırma.
Abi bekle sağa.
Bekle Ergün. Bekle. Bekle.
Bekle, yakacağım o pici.
Solda solda.
Oğlum öldü öldü.
Öldü abi öldü.
Neyi yakıyorsun?
Ha öldü mü lan o?
Bizi yaktın be Ergün.
Yok yok. Geç.
A mı geliyor?
Burada.
Beraber.
Lan şuradakiler nerede lan?
Bekle.
Gitti.
Arkayı kapatıyorum ya.
Sol yakın var.
Sol yakın var.
Arkayı kapatıyorum.
Abi ha nice nice direkt nice direkt.
Cross koysun biri.
Cross'a koydum.
Koydum. Sağa crossluyum.
Koydum ben cross.
Beraber
Daha
Midi wall'lu.
oynayın.
yakın dikkat. Sola bakıyorum.
Side.
Smoke'a bakıyorum. Tamam gir içeri ya.
Yusuf sağ dibe geç bence.
Şuraya
İçeride kalalım.
Kepo öyle kal Kepo.
geçsene biriniz. Geç oraya geç.
Ben geçtim.
Arka, arka.
Abi şey var. Dışarıda varmış. İki city sanırım. Geldi ben. Bana geldi körüm.
Abi kontak kalın.
Bekle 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 beraber. Gel dışarı gel ya gel.
Yakın. Şunun arkası.
Gel gel gel. Gel tamam gel gel gel.
O adam imkanı
Lan
Kal şurada.
yok çözmedi.
oğlum çok açık lan. Ben şuraya crosslayayım.
Ya kal sen hiçbir şey yapma. Nice.
<laughs> Nice abi.
Soldakini gerçek sandım.
Gidiyordu bu arada.
Oğlum ses koşuyor.
<laughs>
Kanka laf anlatırken oynanmıyor ki amına. Gel yanıma dur işte
Ama bu
Lan seni görmüyorum ki ben.
sorgulama.
arada Ergün abi sağa gitseydi daha iyi olabilirdi abi.
Nice.
İkili kontak kalırdı.
Ya beraber double pick atacaktık fake verdiği anda ya.
Bomba zaten apaçık ortada.
Ya abi sizin yüzünüzden MVP'liği de verdik. Neyse enterisi de aynı ya.
Abi ne bir de 20 28 yap.
Kime verdin?
<laughs> Bak ya.
Baki mi aldı?
3 çatışma çıkarım.
Oğlum kill değil önemli.
Ama 7 enter bak. 7 enter.
Abi iki spike kurmuşum abi bak.
Haydi 7'ye 7 ha.
Abi spike kurmuşum iki tane.
Bakayım bakayım.
Doğru.
Ekonomi derecesi çok önemli. Baki kazanmış. Çok iyi ekonomi yönetmiş.
Anla abi. Gözünü seveyim. 30 vurmuş.
Ben attım çünkü.
Türkiye'nin halini görüyorsun yani.
Abi yani.
Ekonomi. Bak Türkiye'nin halini görüyorsun. Ekonomi çok önemli.
Ben herkese silah attım o yüzden.
Abi 30 şey yapmışsın abi. 30 kill var. 2 entry ne abi, gözünü seveyim ya. Baitledim mi abi herkesin abi?
<laughs>
Abi Spike'ı yerleştirme çok önemli. En çok kimde var?
Bu maç biraz baitledim ya. Her gün o adam vuramasa gene gidiyordu el.
Vallahi gidiyorum.
Berabere
Sprey attım.
Abi ya.
Sprey atmasaydım vuramazdım.
bitiyordu değil mi?
Ama bu arada yani ciddiyle söyleyeyim, biz genelde zaten kaybettiğimiz maçlar hep bu sebepten kaybediyoruz. Yani 11-13'ler falan.
Evet 12-3 falan 13-3 bitecek maçtı yani.
<laughs> Hep böyle sona doğru bir cıvıma böyle bir şey geliyor. Ben bu arada net kaybettik dedik ya.
Göt kalkıyor oğlum göt.
Aynen.
Göt takım 5-0 ya. Takım götü başı ayrı oynamaya başlıyor valla.
Ay-
Abi o olması lazım.